Arkadaşlar merhaba, bu videomuzda orbital yayınlarına ait ikinci bölümün P testlerinin 15.sini çözeceğiz. İlk sorumuza baktığımızda diyor ki verilen atom çiftleriyle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye sorulmuş. A şıkkına baktığımızda birinci atom çifti izotop atomlardır demiş. Şimdi birinci atom çiftinde hidrojen ve trityum atomlarını görüyoruz. Her ikisinin de proton sayılarının aynı, kütle numaralarının farklı olduğunu görüyoruz. Şöyle söyleyebiliriz. Proton sayıları aynı, kütleler farklı olduğu için otomatikmen nötron sayıları da farklı olur. Proton sayıları aynı, nötron sayıları farklı olan tanecikleri biz birbirinin izotopu diyorduk. Bu ifade doğrudur. B şıkkına bakarsak ikinci atom çifti izoton atomlardır. İkinci atom çiftinde kütle 37, proton 17, yani nötron sayısı 20 gelir. Potasyum için kütle 39, proton 19, nötron sayısı 20 gelir. Yani nötron sayıları aynı, proton sayıları farklı olduğu için bu iki tanecik birbirinin izotonu olacaktır. C şıkkına baktığımızda üçüncü atom çifti izobar atomlardır. İzobar neydi? Kütle numaralar aynı demekti. Argon ve kalsiyuma baktığımızda kütle numaralarının aynı olduğunu biliyoruz. Proton sayılarında farklı olduğunu görüyoruz. Proton sayıları da farklıysa biz böyle tanecikleri birbirinin izobarı diyorduk. Bu ifade de doğrudur. D şıkkına bakarsak klor eksi 1 ile potasyum artı 1 iyonları izoelektroniktir. İzoelektroniği hatırlarsak elektron sayıları aynı, proton sayıları farklı tanecikleri biz izoelektronik diyorduk. Klor protonu 17, bir elektron alırsa 18 elektron sayısı, potasyum da 19, bir elektron verirse 18 olur. Yani bu durumda elektron sayıları her ikisinin de aynı, proton sayıları farklı olacağı için bunlar birbirinin izoelektroniği olur. E şıkkına bakarsak birdeki atom çiftinin kimyasal özellikleri farklıdır demiş. Kimyasal özellikler neye bakıyorduk? Proton ve elektron sayılarına bakıyorduk. Bu durumda proton ve elektron sayısı 1'de aynıdır. Sonuçta ikisi de aynı elementtir. Proton sayıları aynıdır. Nötr durumda bunların elektron sayıları da aynı olacaktır. Yani proton ve elektron sayıları aynı olduğu için kimyasal özelliklerinin aynı olmasını bekleriz. Bu ifade yanlış olmuş. Sorumuzun doğru cevabı E seçeneği olacaktır. Evet, devam edersek ikinci sorumuza baktığımızda X artı 2, Y eksi ve Z eksi 3 iyonların elektron sayıları neonla aynıdır. Buna göre nötr X, Y, Z atomlarının IUPAC sistemine göre grup numaraları hangisinde sırasıyla doğru olarak verilmiştir? Neon için şunu söyleyebiliriz. Elektron sayısı 10 olduğu için nötr durumda elektron sayısı 10 olur. 2, 8 diye dağıtabiliriz. O zaman X 2 elektron verdiğinde elektron sayısı 10 olacak. Proton 12 olur. Y 1 elektron aldığında 10 olacaksa protonu 9 olur. Z de 3 elektron aldığında 10 olacaksa bu durumda protonu 7 olur.
Nötr durumda IUPAC sistemine göre grup numarası soruluyor. O zaman X için şunu söyleyebiliriz. Proton 12 olduğu için 2, 8, 2 diye dağıtırız. Üçüncü periyot 2A'dadır. Üçüncü periyot 2A grubundaki element de IUPAC'a göre ikinci grup elementi olur. Şöyle IUPAC'a göre yazalım. Devam edersek Y9 için şunu söyleyebiliriz. 2, 7 diye dağıtırsak 3. periyot 7A grubu elementidir. 7A grubu da IUPAC'a göre 17. grup olacaktır. Devam edersek Z için şunu söyleyebiliriz. Protonu 7, 2, 5 diye dağıtırsak ikinci periyot 5A grubu elementidir. Bu durumda 15. grup IUPAC'a göre olacaktır. Evet, bize grup numaraları sırasıyla hangisine doğru verilmiştir diye sorulduğu için 2, 17, 15 şeklinde sorumuzun doğru cevabı A seçeneği olacaktır. Üçüncü sorumuza baktığımızda X, Y, Z elementlerine ait atomların katman elektron dağılımları aşağıdaki tabloda verilmiştir. Buna göre X, Y, Z elementleriyle ilgili yargılarından hangileri yanlıştır diye sorulmuş. X için şunu söyleyebiliriz. İlk katmanda 2, ikinci katmanda 6 elektronu, üçüncü katmanda hiç elektronu yok. Bu durumda 2, 6 diye yazdığımızda 6A grubunda yer alır. 2 elektron alırsa da ne yapar? Oktede tamamlar. Bu durumda 8, 2 elektron alırsa elektron sayısı 10 olur ve kendisini en yakın soygaza benzetmiş olur. Elektron vererek demesi yanlış olmuş. Elektron alarak demeliydi. Birinci ifade yanlış olur. 2'ye bakarsak Y periyodik tabloda 2A grubunda yer alır. Y'ye baktığımızda ilk katmanda 2, ikinci katmanda 8, üçüncü katmanda 2 elektron olduğu için 2A grubunda yer alır. Bu ifade doğru olur. 3'e bakarsak Z IUPAC sistemine göre birinci grupta bulunur demiş. Z için şunu söyleyebiliriz. 2, 1, 1 şeklinde yazılmış ama burada şuna dikkat etmemiz lazım. İlk katmana 2 yerleşiyorsa ikinci katman 8'e kadar alıyordu. Yani ikinci katmana 1, üçüncü katmana 1 atmanın bir anlamı yok. Şöyle yazılabilirdi. 2, 2 diye yazılabilirdi. Bu durumda IUPAC sistemine göre ne olacaktır? 2A grubunda, yani IUPAC'a göre ise ikinci grup element olur. Bu ifade de yanlış olmuş. Sorumuzun doğru cevabı yanlış sorulduğu için D seçeneği olacaktır. Evet, dördüncü sorumuza baktığımızda helyum elementi değerlik elektron sayısı 2 olmasına rağmen hidrojenin yanına değil bulunduğu periyodun en sağına yerleşmiştir.
Bunun sebebi aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Atom çapının çok küçük olması. Şimdi şöyle söyleyelim. Biz zaten soy gazlarda yani 8A grubunda çaptan bahsetmiyoruz. Bir defa bu bir sebep olamaz. Oda koşullarında gaz halde olması demiş ama oda koşullarında mesela flor, klor gibi ametaller de gaz halde. Bu da bir sebep olamaz. Elektron içeren bir katman olması, bir katmandan bulunması birinci periyotta yer almasını söyler. Belki olabilir, bu dursun. Nötron sayısının hidrojenden 2 fazla olması bu alakalı bir durum değildir. Yani hidrojenin protonu 1'dir. Nötronu yoktur zaten, 0'dır. Helyumun protonu 2'dir. Nötronu da 2'dir. Yani nötronu 2 fazla diye mi helyum 8A'da? Tabii ki hayır. Soy gazlarla aynı kimyasal özelliğe sahip olması. Evet, helyumun soy gaz özelliği gösterdiğini biliyoruz. Zaten bundan dolayı 8A grubuna ne yapıyoruz? Helyumu dahil ediyoruz. Yani bunun sebebi en mantıklı E şıkkındaki gibi olacaktır. Sorumuzun doğru cevabı E seçeneği olur. Beşinci sorumuza baktığımızda şekilde X ve Y elementleri arasında oluşan X, Y2 bileşim katman elektron dizilimi verilmiştir. Buna göre X ve Y elementlerinin periyodik tablodaki yerleri hangisinde doğru olarak verilmiştir diye sorulmuş. Şöyle söyleyelim. X için şunu söyleyebiliriz. X'in ilk katmanında 2, ikinci katmanında 2, 4, 6, 8 elektron var ama ne yapmış? Bir elektronunu ortak kullanmış. Bu durumda X için şunu söyleyebiliriz. 2, 4, 6. Yani X elementi ya da şöyle aslında bu Y elementi, onu da belirtelim. Çünkü X, Y 2 demiş. X merkezdeki element şunlar Y. Y için konuşuyoruz o zaman. Y ne yapmış? Bir elektronun ortak kullandığı için yani son katmanda 7 tane elektronu var. 2, 7 diye dağıtırsak 7A grubunda yer alır. 2 katmandan oluştuğu için ikinci periyot 7A'dadır. Bir defa Y için bunu söyleyebiliriz. X'e baktığımızda ilk katmanda 2, ikinci katmanda 2, 4. Bakın 2 elektronunu ortak kullanmış. O zaman X için de şunu söyleyebiliriz. 2, 6 diye dağıtırsak ikinci periyot 6A grubunda yer alır. Çünkü 6A grubu elementi 2 elektron alarak ne yapar? Kendisi noktada tamamlar. Bu durumda bir tanesini bir Y ile diğer elektronu da diğer Y ile kullanarak kendisi noktada tamamlar. Sorumuzun doğru cevabı B seçeneği olacaktır. Evet, 6. sorumuza baktığımızda klor eksi 1 iyonu ile XN iyonunun nötron ve elektron sayıları eşittir. Şimdi şöyle söyleyelim. Klorun kütle numarası 37, proton sayısı 17. Bu durumda nötron sayısı 20 gelecektir.
X'in kütlesi 40, nötron sayısı 20 gelecek. X, klorun nötron sayısı 20. Bize X ile nötron sayılarının eşit olduğu söylendiği için buraya 20 yazarsak X'in protonu 20 olacaktır. X N iyonlu olduğunu biliyoruz ama bir de elektron sayıları eşit demiş. Biz klorun eksi 1 halinin elektron sayısını bulabiliriz. Protonu 17 idi. Bir elektron olursa elektronu 18 olur. O zaman buranın da 18 olması için ne yapması lazım? 2 elektron vermesi lazım. Yani N değerinin artı 2 olması lazım. Bu ifade doğru olacaktır. Devam edersek nötr X atomunun katman elektron dağılımı 2, 8, 8, 2 şeklindedir. 20 elektron dağılımını yazarsak ilk katmana 2, ikinci katmana 8, üçüncü katmana 8 ve son katmana 2 elektron atılır. Bu ifade doğrudur. X ve klor atomlarının temel tanecik sayıları toplamı farklıdır demiş. Şimdi şöyle söyleyelim. Temel tanecik sayıları toplamı nedir diye konuşursak tanecik sayıları toplamı nedir? Proton, nötron, elektrondur. X için şunu söyleyebiliriz. Protonla nötron toplamı 37. 18'de elektron var. Hatta şuraya yazarsak proton, nötron, elektron toplamı hemen yazalım. 37 artı 18'den ne gelecektir? 55 gelmesi lazım. Peki bunu X için yaparsak X'in proton artı nötron toplamı 40, 18'de elektron var. Toplarsak 58 gelir. Bu iki değer birbirinden farklıdır. Bu ifade doğrudur. Sorumuzun doğru cevabı E seçeneği olacaktır. Evet, devam edersek 7. sorumuza baktığımızda yukarıdaki şekilde görülen hayali terazilere çeşitli atomlar koyularak atomların kütlelerinin birbirleriyle ilişkisi öğrenilmeye çalışılmıştır. Buna göre şekildeki terazilerden hangileri dengede kalır diye sorulmuş. Şöyle söyleyelim, iki tane hidrojen atomu var. Hidrojenin atom kütlesi 1'dir. 2 tane hidrojen 2 çarpı 1'den 2 gram gelecek gibi düşünebilirsiniz. Helyumun atom kütlesi 4'tür. Bir tane var. O zaman 2 ile 4 dengeye gelme şansı yok. 2'ye bakarsak 2 tane helyum, bir tane hidrojen. Bir tane hidrojen kütlesi 1. 2 tane helyumun kütlesi 2 çarpı 4'ten 8, 8 artı 1'den 9 gelir. Berilyumun atom kütlesinin de 9 olduğunu biliyoruz. 9'a 9 olduğu için terazi dengeye gelir. 3'e bakarsak 2 tane berilyum 2 çarpı 9'dan 18. Diğer tarafta bir tane oksijen var. Atom kütlesi 16. 18 ile 16 dengeye gelemez. Sorumuzun doğru cevabı B seçeneği olacaktır. 8. sorumuza baktığımızda aşağıdaki tabloda bazı elementler ve artan atom numaraları verilmiştir. Grafikte yer alan X, Y, Z elementleriyle ilgili yargılarından hangileri doğrudur diye sorulmuş. Şöyle söyleyeyim, X elementi ısı ve elektriği iyi iletir demiş. X'in atom numarası 12 verilmiş. O zaman X için şunu söyleyebiliriz. Katman elektron dağılımını yazarsak 2, 8, 2 diye yazarız. Son katmanda 2 elektronu bulduğu için 2A grubunda bulunan metaldir. Biz biliyoruz ki metaller ısı ve elektriği iyi iletirler. Bu ifade doğru olur.
Devam edersek 2'ye baktığımızda Y element periyot tabloda 3. periyot 1A grubunda yer alır. Y elementinin atom numarası 19. Y19 için katman elektron dağılımı yazarsak 2, 8, 8, 1 diye yazarız. Bu durumda 4 katman olduğu için 4. periyot, son katmana 1 elektron olduğu için 1A grubunda yer alır. Bu ifade yanlış olmuş. Yani grup tutmuş ama periyotlar tutmuyor. 3'e baktığımızda Z elementinin katman elektron diziliminde son yörüngesinde 8 elektron bulunur ve oktetini tamamlamıştır. Z elementinin atom numarası 10'dur. Z 10'a göre elektron dağılımı yazarsak 2, 8 diye yazarız. Bu durumda ikinci periyot 8A grubunda bulunan elementtir. Yani son yörüngesinde evet 8 elektron bulunur ve oktetini tamamlamış olur. Bu ifade de doğrudur. Sorumuzun doğru cevabı E seçeneği olacaktır. Evet, 9. sorumuza baktığımızda X, Y, Z elementlerinin katman sayıları ve değerlik elektron sayıları tabloda verilmiştir. Buna göre X, Y, Z elementleriyle ilgili verilen bilgilerden hangileri doğrudur diye sorulmuş. Y ikinci periyot 7A grubundadır. Y için şunu söyleyebiliriz. 3 katman var ve değerlik elektron sayısı 7. O zaman ilk katmana 2, ikinci katmana 8 ve üçüncü katmana 7 elektron koymamız lazım. Çünkü 3 katmandan oluştuğunu biliyoruz. Yani 3. periyotta son katmanda 7 elektron bulunduğunu biliyoruz. 7A grubunda. Burada ikinci periyot 7A demiş. Bu ifade bu durumda yanlış olur. Devam edersek Z soy gazdır demiş. Z'nin iki katmandan oluştuğunu ve son katmanda 8 elektronu bulunduğunu biliyoruz. Son katmanda 8 elektron varsa Z 8A grubundadır. Bu ifade doğrudur. Yani soy gazdır. 3'e bakarsak X'in atom numarası 10'dur demiş. X'in iki katmandan oluştuğunu ve değerlik elektron sayısının 4 olduğunu biliyoruz. İlk katmana 2, ikinci katmana da 4 elektronu atarsak bu durumda iki katmandan oluşur. İkinci periyotta son katmanda 4 elektronun dolayı 4A'da bulunur. 2 artı 4'ten atom numarası 6'dır. Burada 10 demiş. Bu da yanlış. Sorumuzun doğru cevabı A seçeneği olacaktır. Evet, şöyle biraz yaklaşırsak 10. sorumuza baktığımızda diyor ki elementlerin sınıflandırılması metal, ametal, yarı metal ve asal ya da soy gazlar olarak yapılır. Buna göre yukarıdaki element çiftlerinin hangileri periyodik tabloda aynı grupta olmasına rağmen farklı element sınıfında yer alır demiş. Şöyle söyleyeyim, hidrojen birinci periyot 1A grubunda yer alır. Çünkü değerlik elektron sayısı zaten 1'dir ve bir tane elektronu vardır. Lityum için 2, 1 diye dağıtırsak ikinci periyot 1A grubunda yer alır. Hidrojen istisnai bir elementtir. 1A grubunda yer almasına rağmen ametal özellik gösterir. Diğer grubun elementleri metalik özellik gösterir. Bu durumda aynı gruptalar ama farklı element sınıfında yer alıyorlar. O zaman birinci ifadeyi doğru olarak alabiliriz. 2'ye bakarsak bor 5'e göre 2, 3 diye dağıtırsak bor ikinci periyot 3A'da yer alır.
Devam edersek alüminyum için şunu söyleyebiliriz. 2, 8, 3 diye dağıtırsak alüminyum da 3. periyot 3A grubunda yer alır. Bor grubun ilk elementi olması hasebiyle yarı metal özelliği gösterir. Alüminyum ise metalik özellik gösterir. Bu durumda ikisi de aynı grupta ancak farklı özellikler gösterdiği için bunu da alırız. 3'e bakarsak oksijen ve kükürt demiş. Oksijen atom numarası 8 olduğu için 2, 6 diye dağıtırsak ikinci periyot 6A'da, kükürt ise 2, 8, 6 diye yazarsak 3. periyot 6A'dadır. Bu durumda ikisi de 6A grubunda yer aldığı için ikisi de ametalik özellik gösterir. Bu durumda bu ifade olmadı. Sorumuzun doğru cevabı B seçeneği olacaktır. Evet, testimizin son sorusu 11. sorumuza baktığımızda diyor ki X, Y, Z taneciklerinin proton sayısı iyon yükü grafiği yukarıda verilmiştir. Buna göre X, Y, Z tanecikleriyle ilgili yargılarından hangileri doğrudur diye sorulmuş. X ve Z izoelektronik taneciklerdir demiş. X için şunu söyleyebiliriz. Atom numarası 12 verilmiş. İyon yükü ise artı 2 verilmiş. Bu durumda 2 elektron verdiğinde elektron sayısı 10 olacaktır. Z için şunu söyleyebiliriz. Z'nin proton sayısının 7 olduğunu biliyoruz. Ve 3 elektron aldığını biliyoruz. Bu durumda bunun da elektron sayısı 10 olacaktır. Biz biliyoruz ki izoelektronik tanecik neydi? Elektron sayıları aynı, proton sayıları farklı olan taneciklere biz izoelektronik diyorduk. Bu ifade doğrudur. 2'ye bakarsak Y'nin katman elektron dizilişi 2, 5 şeklindedir. Y'nin atom numarasının 7 olduğunu biliyoruz. Bu durumda elektron dağılımı 2, 5 şeklinde dağıtırız. Bu ifade 2, 5 şeklinde dağıttığımızda bu ifade ne olacaktır? Bu durumda doğru olacaktır. Yalnız şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Burada iyon yükü de verilmiş. Yani Y için şunu söyleyebiliriz. Evet, atom numarası 7. Ancak Y'nin 2 elektron verdiğini biliyoruz. Bu durumda elektron sayısı 5 olur. Yani katman elektron dağılımı 5'e göre yazdığımızda 2, 3 diye yazmamız gerekir. Bundan dolayı ikinci ifadeyi doğru olarak almayacağız. Çünkü nötr durumunu sormuyor, tanecik diyor. Tanecik demek iyon yükü, yani iyon halinde düşünün demek. 3'e baktığımızda Z katyon Y anyondur. Z 3 elektron aldığı için anyon özelliği gösterir. X de 2 elektron verdiği için katyon özelliği gösterir. Burada tam tersi söylenmiş. Bunu da almayacağız. Sorumuzun doğru cevabı A seçeneği olacaktır. Evet arkadaşlar, testimizi burada bitirmiş bulunmaktayız. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Hepinize kolay gelsin.